Evet, Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin Manisa ziyareti sürüyor. Bakan Pakdemirli birazdan Manisa Ticaret ve Sanayi Odası'nda Ziraat Odaları Başkanları ile buluşacak. Muhabirimiz Burhan Akdemir şu anda Manisa Ticaret ve Zira Manisa Ticaret ve Sanayi Odası'nda bizim bağlanmamızı bekliyor. Evet Burhan, sendeyiz. Evet Burhan. Biz Burhan bağlanana kadar devam edelim. Evet, Bakan Pakdemirli'nin valilikteki programı sona erdi. Bakan Pakdemirli burada Vali Yaşar Karadeniz'le buluştu. Toplantıya Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, ilçe belediye başkanları, AK Parti Manisa Milletvekili ve M K Y K üyesi Murat Baybatur ve Manisa Milletvekilleri katıldı. Bu toplantıda genel olarak çiftçilerin sorunları üzerine görüşmeler yapıldı. Şu anda da Bakan Pakdemirli Manisa Ticaret ve Sanayi Odası'na gidecek. Orada Ziraat Odaları Başkanları ile konuşacak ve çiftçilerin sorunlarını ele alacaklar. on yedi Ziraat Odası Başkanı'nın da katılması bekleniyor toplantıya tamamının. Evet, Manisa'da en büyük sorun ne? Son bir aydır ardı ardına yaşanan değişiklik gösteren hava durumları nedeniyle üzüm bağlarında çok ciddi sorunlar yaşandı. Yaklaşık yüzde elliye yakın bir ürün kaybı var. İşte Bakan Pakdemirli bunların hepsini Ziraat Odası Başkanları ile konuşacak, çiftçilerin sorunlarını gündeme alacak. Birazdan Bakan Pakdemirli'nin Manisa Ticaret ve Sanayi Odası önünde olması bekleniyor. Toplantının uzun sürmesi bekleniyor. Toplantının devamında Bakan Pakdemirli Spil Dağı Milli Parkı'na giderek bir inceleme ziyareti gerçekleştirecek ve hemen arkasından Alaşehir'e gidecek, üzüm bağlarını ziyaret edecek, Tariş yöneticileriyle bir araya gelecek, buluşacak. Evet, şu anda muhabirimiz Burhan Akdemir'e bağlanmaya çalışıyoruz ama bir aksaklık oldu. Birazdan kendisini yayına alacağız ve oradaki atmosferi bize anlatacak. Evet, tekrardan Bakanın valilik ziyaretine dönelim. Bakan Pakdemirli valilikte şu açıklamayı yaptı. Manisa'nın yeni valimiz için kendini cezbeden bir şehir olduğunu söyledi. Duygusal anlamda Türkiye'de az sayıdaki şehzadeler şehrinden bir tanesi dedi Manisa'ya. Bir adım ileriden başlıyorsunuz programınıza dedi. Farklı performanslar gösterildi Manisa'da dedi. Bunların Manisa'nın büyük sorunları olduğunu söyledi. Bunların sıkı takibinin yapılması gerektiğini belirtti. Ve bakanlık olarak yedi gün yirmi dört saat Manisa'nın Manisa yerel yöneticilerinin yanında olduğunu belirtti. Ardından son olarak şu açıklamayı yaptı. Dedi ki bilin Ankara'da her zaman bir Manisalı arkadaşınız, kardeşiniz, büyüğünüz var. Evet, bakalım bu toplantının sonucundan ne çıkacak? Üreticiler meraklı, üreticiler heyecanlı. Buradan bir toplantıdan ciddi bir sonuç bekliyorlar. Çünkü daha önce bahsettiğim gibi yüzde elliye yakın oranda bir kayıp var ürünlerde.
Geldi de.
Tariş'le görüşmeleri devam ettiriyorlar. Evet, şu anda görüntüde gördüğünüz gibi toplantı salonundan yayınımıza devam ediyoruz. Evet, şu anda yayına bağlanmaya Ziraat Odası Başkanları toplantı salonunda toplanmaya yerlerini almaya başladılar gördüğüm kadarıyla.
Olmuyor ya. Yok. Tripod boşa düştü. Tripod boşa düştü. Ne boşa düştü? Üstün boşa.
Evet, Manisa Ticaret ve Sanayi Odası'ndan yapılacak olan toplantıdan çiftçiler, üreticiler önemli sonuçlar bekliyorlar. Özellikle üzüm bağlarında hasar gören yerlerin tespitlerini bekliyorlar. Bununla ilgili kendilerine gerekli ödemenin yapılması gerektiğini bekliyorlar. Programı tekrardan hatırlatalım. Bakan Pakdemirli Manisa Ticaret ve Sanayi Odası'nın toplantısının hemen ardından Spil Dağı Milli Parkı'na gidecek. Biliyorsunuz ki Spil Dağı Milli Parkı'na yapılması planlanan bir teleferik projesi vardı. Orasının güzelleştirme projeleri vardı. Bununla ilgili incelemelerde bulunacak. Evet, şu anda Manisa Ticaret ve Sanayi Odası'ndaki toplantı salonundan sizlere bağlantı yapıyoruz. Görüldüğü üzere basın mensupları yerlerini almış, oda başkanları yerlerini almış, milletvekillerinin, belediye başkanlarının toplantıya katılması bekleniyor. Bakan Pakdemirli bir yemek arasına girmişti ekibiyle birlikte. O da birazdan yemek bitiminin hemen ardından toplantı salonunda olacak ve uzun uzadıya bir görüşme yapacaklar. Evet, şu anda gördüğünüz üzere bu arada toplantı salonunda koronavirüse karşı gerekli tüm önlemler de alındı. Bir sıra boşluk bırakılarak toplantıya devam ediliyor. Evet, şu anda gördüğüm kadarıyla milletvekilleri de salona giriş yapmaya başladılar. Evet, Manisa Ticaret ve Sanayi Odası'nda son durum böyle. Spil Dağı Milli Parkı'ndan devam edelim. Spil Dağı Milli Parkı'nda Bakan Pakdemirli incelemelerde bulunacak. Belediye başkanları ve milletvekilleriyle birlikte burasının daha güzel bir hale getirilmesi için yeni çalışmalara imza atılacak bakanlıktan, öyle gözüküyor. Ondan sonra Alaşehir'e gidecek Sayın Bakan ve Alaşehir'de üzüm bağlarını ziyaret edecek, Tariş'le görüşecek, çiftçinin, üreticinin sorunlarını yerinde dinleyecek. Evet, toplantı salonundan yayınımız, canlı yayınımız devam ediyor. Muhabir arkadaşımız Burhan Akdemir şu anda sahada şeyi, toplantıyı, bakanın toplantısını takip ediyor. Evet, toplantı salonuna giriş sağlanmış durumda şu anda. Gördüğünüz gibi basın mensupları yerlerini almış, Ziraat Odası başkanları yerlerini almış vaziyette.
Evet, bu toplantıda neler konuşulacak biraz da buna değinelim. Tekrardan söylediğimiz gibi Manisa'da son bir aydır çok yoğun bir hava değişikliği var. Bununla ilgili bir gün don, bir gün arkasından çok ciddi sıcaklıklar olduğu için üzüm bağları yüzde elli, yüzde altmış oranında zarar gördü. Hele Saruhanlı'da yüzde yetmişin üzerinde bir zarar olduğu söyleniyor. İşte Ziraat Odası başkanları bunları aktaracak bakana. Bunlarla ilgili taleplerini sunacak. Çiftçilere nasıl yardım edilebileceğine dair bir harita çizecek. Takım Tarım Bakanı da bununla ilgili projeler geliştirerek üreticilerin sorunlarını gidermeye çalışacaklar. Evet, şu anda bir sinevizyon gösterisi yapılıyor. Evet, izliyoruz. Manisa'nın Salihli'nin meşhur kirazı gösteriliyor şu anda sinevizyonda. Bakan bekleniyor, Bakan Pakdemirli bekleniyor, milletvekilleri bekleniyor, belediye başkanları bekleniyor ve aynı zamanda Ziraat Odası başkanları bekleniyor toplantının başlaması için. Evet, şu anda toplantının devam edimi sağlanıyor gördüğüm kadarıyla. Biz de burada stüdyodan bağlanarak sizlere yayın yapmaya çalışıyoruz. Bakanın programını sizlere iletmeye çalışıyoruz. Evet, şu anda ekranda AK Parti Manisa Milletvekili Uğur Aydemir'i görüyorum. Evet, vekiller yavaş yavaş toplantı salonuna gelmeye başlamışlar. Tabii ki burada bakanın yanında milletvekillerinin de üreticilerin sorunlarını dinlemesi çok önemli. Milletvekillerinin de bakana özel olarak bir dosya verdiği duyumunu aldık. Şu anda milletvekilleri de sahada yaptığı tüm çalışmaları Bakan Pakdemirli'ye özel bir dosya halinde iletmiş durumda. Basın mensupları şu anda bakanı bekliyorlar. Toplantının başlamasına devam ediliyor. Evet, şu anda hazırlıklar yapılıyor gördüğünüz gibi Bakan Pakdemirli'den. Evet, şu anda biz de teknik hazırlıklarımızı yapmaya devam ediyoruz.
Evet, biliyorsunuz ki üreticilerin sıkıntıları büyük, dertleri büyük. Tarım bu, bu defa hava durumları, hava koşulları tarımı çok sert biçimde vurdu. Üreticiler çok yoğun bir şekilde ürün kaybı yaşadılar ve bununla ilgili olarak şu anda alımları gerçekleştiremiyorlar. Bahsettiğimiz gibi yüzde ellinin üzerinde bir zarar var ve bu tabii ki rekolteyi de çok ciddi anlamda etkileyecek. Üreticinin aldığı fiyatları da çok ciddi anlamda etkileyecek. Bununla ilgili Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli görüşme yapmak için Manisa'ya geldi. Özel incelemeler yapıyor. Tekrardan Bekir Pakdemirli'nin programını hatırlatalım. Bekir Pakdemirli ilk olarak Manisa Valiliğine geldi. Yaşar Karadeniz'e hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Bu programa Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, ilçe belediye başkanları, AK Parti M K Y K üyesi ve Manisa Milletvekili Murat Baybatur ve diğer AK Partili milletvekilleri katıldı. Programda genel olarak Manisa'nın sorunları hakkında konuşuldu. Bakan Pakdemirli, Manisa'nın yeni valisi Yaşar Karadeniz'e hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Bakanlığımızla ilgili her konuda Manisa ve Manisalıların yanında oluyoruz. Manisa valimiz için yeni ama kendini cezbeden bir şehirdir dedi. Ardından gerçekten duygusal anlamda Türkiye'deki az sayıdaki şehzadeler şehrinden bir tanesi olduğunu söyledi Manisa'nın. Daha sonra bu dönemdeki belediyecilik başarıları hakkında konuştu. Manisa Büyükşehir ve Manisa ilçe belediyelerinin başarıları hakkında konuştu. Manisa'nın birçok ile göre performansının yüksek olduğunu söyledi. Ardından Manisa'nın sorunlarının büyük olduğunu, Manisa'nın bir üretim kenti olduğunu, bu sorunları farkında olduklarını, bununla ilgili çalışmalara devam ettiklerini belirtti. Manisa'da halledilecek, çözülecek çok mesele var. Bunların üzerine çok sıkı takiple gitmek son derece anlamlı olur dedi ve Yaşar Karadeniz'e bir söz verdi. Biz de bakanlık olarak yedi yirmi dört sizlerin yanındayız, üreticilerimizin yanındayız. Bilin ki Manisa'da her zaman bir Manisalı arkadaşımız, Ankara'da her zaman bir Manisalı kardeşiniz var. İçiniz rahat olsun dedi. Bunun ardından bir yemek arası verdi ekibiyle birlikte. Bu yemek arasında belediyelerin Bekir Pakdemirli'ye program verdiği, bir rapor sunduğu iletildi. Ardından Bakan Pakdemirli Ziraat Odaları Başkanlarıyla buluşmak üzere Manisa Ticaret ve Sanayi Odası'na geldi. Burada bir toplantı düzenliyor. Bakanın Manisa Valiliğindeki programının bitmesinin ardından şu anda Ziraat Odası Başkanları Ticaret ve Sanayi Odası'nda Bakan Pakdemirli'yi bekliyor. Programda konuşulacak en önemli şeylerden biri üretim kaybı ve tabii ki bunun yanında Manisa'nın en önemli çiftçi sorunlarından biri de tütün. Tütünle ilgili de Ziraat Odası başkanlarının çok ciddi anlamda bir rapor hazırladığını, bunu Bakan Pakdemirli'ye çözüm önerileriyle birlikte sunacağı düşünülüyor. Evet, birazdan biz de Manisa Ticaret ve Sanayi Odası'nda yayında olacağız.
Evet, şu anda sizlere görüntünün gelmesiyle ilgili bir çalışma yapıyoruz. Birazdan bakan açıklama yapacak, konuşmaya başlayacak toplantı salonunda. Toplantı salonuna milletvekillerinin geldiğini söylemiştik. AK Parti Manisa Milletvekili Uğur Aydemir, AK Parti M K Y K üyesi ve Manisa Milletvekili Murat Baybatur, yine Manisa Milletvekilleri Semra Kaplan Kıvırcık, Mehmet Ali Özkan şu anda alandaydı. Tamer Akkal da aynı şekilde alanda olduğunu gördük. Tüm AK Partili milletvekilleri bakanın programında bakanla birlikte sunuma katılacaklar, sunum yapacaklar. Birazdan tekrardan sizlerle birlikte yayında olacağız. Evet, son dakika Bakan Pakdemirli'nin açıklamalarını sizlerle birlikte ekrana vereceğiz sevgili izleyenler. Bakan Pakdemirli'nin önemli açıklamalarını son dakika gelişmeleriyle birlikte aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.